Nasıl Öğreniriz? Yazan Benedict Carey. Seslendiren Burcu Güneş Tutar. İlk yudum. Bu kitapta neler var? iki bin on beş yılında yayınlanan bu kitap, öğrenme ve hafıza bilimi hakkında olup New York Times muhabiri Benedict Carey tarafından kaleme alındı. Anlatacak çok şey olduğu için dilerseniz hemen kitaba geçelim. Bu kitaptan şunları öğreneceksiniz. bir. Tüm anılar eşit yaratılmamıştır. iki. Uzun süreli şeyleri hatırlamak için boşluk unsurunu kullanın. üç. Zeigarnik etkisinin hafızanızı ve yaratıcılığınızı güçlendirmesine imkan tanıyın. Hadi detaylara inelim. İkinci yudum. Tüm anılar eşit yaratılmamıştır. Tıpkı alışkanlıklarımızı yaratma şeklimiz gibi Hebb kuralını hatırlıyor musunuz? Nöronların yeni bağlantılar kurmasıyla anılar oluşur. İki nöron arasındaki köprüye sinaps denir ve bunlar her oluştuğunda bir şeyler hatırlarız. Sonraları bu anıları her hatırladığımızda sinapslar kalınlaşır ve gelecekte onları hatırlamamız kolaylaşır. Tabii farklı anılar beynin farklı bölümlerinde depolanır. Yeni komşunuz Can'la tanıştıktan sonra onun adını hatırlamaya çalışmanız bilinçli bir anı oluşturma çabasıdır. Bu yeni anılar beyninizin hipokampüsünde depolanır. Öyleyse neden Alzheimer'lı insanlar eski anıları hatırlayıp iki dakika önce ne yediklerini hatırlamıyorlar? Bunun nedeni Alzheimer'ın hipokampüse zarar verirken neokorteksi inceltmesidir. Örneğin babaanneniz ve dedenizle ilk kez Luna Park'a gitmeniz gibi bilinçsiz oluşturulan eski anılar orada depolanır. Burası beynin hareketlerimizi, gördüklerimizi ve duygularımızı kontrol edip işlediği alanıdır. Burada saklanan anılar çok daha güçlüdür. Çünkü anılarınızın her bir parçası farklı bir bölümde depolanır. Örneğin anneannemin bana aldığı dondurmanın tadı lezzet bölümündeki sinapslarda depolanırken, bin dokuz yüz yirmilere ait dondurmacıların görüntüsü görsel işleme bölümündedir. Daha fazla bölümde daha fazla sinaps olması, daha iyi bir hafızaya sahip olmanız anlamına gelir ve bu nedenle bazı eski anılar zihninizde hala canlıdır. Üçüncü yudum. Uzun süreli şeyleri hatırlamak için boşluk etkisini kullanın. Belki de komşunuz Can'la bir partide tanıştınız. Eğer durum böyleyse olaylar muhtemelen şöyle gerçekleşir. Kendinizi tanıtır, el sıkışırsınız. yirmi saniye sonra unutmamak için içinizden ismini tekrarlamaya başlarsınız. Can, Can, Can. Böyle yapmanıza gerek yok, bir işe yaramaz. Sadece beyninizi yorarsınız. Ama birkaç gün sonra kendini eşinize tanıtırken ismini söylediğinde sinapslarınız kalınlaşacak ve onun ismini hatırlamanız kolaylaşacaktır. Buna boşluk etkisi denir ve hayvanların eğitimi sürecinde gözlemlenmiştir. Eğer hayvanlara labirentte yollarını bulmaları gereken seanslar arasına belli bir süre tanınırsa, iki hafta sonra çıkışı daha kolay bulurlar. Peki bu sizin eğitiminiz için ne anlama gelir? Basit. Çalışma süreniz aynı olsun ama bir yerine birden çok oturumla çalışın. Örneğin bir günde oturup sekiz saat kimya çalışacağınıza iki saatlik dört oturumla çalışın ve aradaki farkı görün. Dördüncü yudum. Zeigarnik etkisinin hafızanızı ve yaratıcılığınızı güçlendirmesine imkan tanıyın. Kesintilerin hafızanızı geliştirdiğini söylemek biraz kafa karıştırıcı olabilir. Aslında ismini söylemesek de bahsettiğimiz şey Zeigarnik etkisiydi. Bu, bir projeye veya işe başladığınızda beyninizin bir döngü başlatması ve eğer onu yarım bırakırsanız tamamlanana kadar sizi rahatsız etmesidir. Bunun öğrenmenize ne gibi bir faydası olabilir? Araştırmacılar, çalışmanın katılımcılarının işlerini yarım bıraktıklarında onları daha iyi hatırladıklarını keşfettiler. Çalışmalarınızı bir süreliğine bir kenara bırakırsanız, neleri daha iyi yapacağınızı hatırlamakla kalmayacak, aynı zamanda yaratıcılığınızı da geliştireceksiniz. Bilinçaltınız, verileri işlemek için oldukça büyük bir kapasiteye sahiptir. Bu nedenle ara vermek, beyninizin projeyi arka planda düşünmesine imkan tanıyacaktır. Bunun için dört saat boyunca beyninizi bir matematik problemiyle meşgul ettikten sonra bir ara vermek en iyisidir. Genellikle çözüm, ertesi sabah duşa girdiğinizde sihirli bir şekilde size gelir. Bunun sebebi Zeigarnik etkisidir. Son yudum. Nasıl öğrenirizin harika olan tarafı, saatlerinizi tek bir beceriye vermeniz gerektiğine dair olan yaygın inanca karşı çıkmasıdır. Bunun yerine biraz ara verip çeşitlilik katarak, arada boşluk bırakarak pratik yapmanın çok daha faydalı olduğunu söylüyor. Gerçekten iyi bir kitap.